Evet arkadaşlar, cümleten selam aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Çılgın tayfayı dedim bir açalım bakalım da. Bir de uçuralım sizin için. Görüyorsunuz arkadaşlar. Vakit de geç. Yavru bunlar hepsi arkadaşlar, yavru. Bu uçanların hepsi yavru bakın. Bunlar alıştılar büyüklerle uçmaya. Bu da dişi, bu da dişi. Bu da dişi. Bakın nasıl yükseldi yavrular, görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar hep yeni yavrular arkadaşlar. Sopayı gördüler bakın. Ne kadar yükseldiler. Tepemdeler vallahi. Hay maşallah, inşallah şahin mayın gelmez de. Arkadaşlar güzel bir İzmir akşamından cümleten hayırlı akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bayramdan sonra sahiplendirme videosu atacağım. İhtiyacı olan bana ulaşsın. O kadar çok kuş oldu ki inanamazsınız arkadaşlar. Bakın yavruyu görüyor musunuz? Bakın. Haydi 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 oğlum. Haydi kızım. Hop yerde. Haydi sen de. Sen de. Sen de. Olsun. Fergülü'ye kondu ama. Konmak yok. Buraya. Bakın yavruya bakın arkadaşlar. Vallahi dedim çarpacak. Ağza bak. Yavruya bakın, şu yavru. Pembe boncuk yavru. Vallahi dedim çarpıyor yere. İşte böyle arkadaşlar. O kadar çok kuş oldu ki arkadaşlar. Mecburum sahiplendirmeye. Bayramdan sonra bir video çekeyim. Şuraya yer de yapacağım zaten. Bu yavru, bu yavru. Yavruları görüyorsunuz ağızlarını. Bunlar hep yavru arkadaşlar. Yani yirmi, yirmi tane yirmi, yirmi beş çift varsa elli tane, geri kalan hepsi yavru.
Abi yem saati geldi. Ah sen yine var ya. Buraya. Buraya in aşağıya be. Arkadaşlar hem burada var. Hem burada var bakın. Burası da yavru, uçurduğum yavrular bunlar. O yavrular şimdi bir süre sonra o deminki uçan yavrular buraya gelecek arkadaşlar. Buradan bazı kuşları alacağız. İnanın başa çıkamıyorum. Bak burada var, orada yavru var. Yuvalıklarda yavru var, yumurtada yatan var. Yani var oğlu var maşallah, verene kurban. İsteyen olursa bana ulaşın arkadaşlar. Bayramdan sonra yavrulardan vereceğim arkadaşlar. Kuşlar hedefçidir arkadaşlar. Uçar. Yeter ki vaktiniz olsun. Bir saat, bir buçuk saat yavruluğunda uçar bunlar. Bakın, bakın, bakın. Küçücük yavru bile atlıyor o tarafa. Arkadaşlar bu havalarda unutmayın. Gözünüzü seveyim. Suluklarınızı her gün değiştirin. Bakın havalar çok sıcak. Artı e, sular ılıyor, ısınıyor. Bağırsaklarına zarar verir kuşların. Mümkün olduğunca her gün sularını taze taze tazeleyin arkadaşlar. Yenileyin yani. Görüyorsunuz maşallah la kuvvete illa billah. Benim kuşların neşeli neşelerini görüyorsunuz arkadaşlar. Neden? Bakımdan. Biz bakıyoruz arkadaşlar, yani öyle şey değil. Kuşu alıp kümese atmakla olmuyor kuşçuluk yani. Uğraşacaksın. Emek, emek vereceksin, yemek yiyeceksin. <coughs> Yan kümesi dersem yerde yürünecek yer yok arkadaşlar bahçede.
Bu havalarda bol su, sir-, sularına da elma sirkesinden haftada bir kere böyle iki kapak beş litre atın arkadaşlar. Bir de bol bol banyo verin kuşlarınıza, yıkansınlar yani. Zaten bu aydan sonra tüy ayı, artık kuş da uçuramayız da. Olsun. Yalnız dediğim gibi her zaman söylüyorum. Tedbirinizi alın, takdirini Allah'a bırakın. Kuş sokmayın. Bakın şimdi ben seyrediyorum YouTube'da birkaç tane kanalda adamlar her gün kuş sokuyor, görüyorum. Yok şunu getirdim, bunu götürdüm. Sonra diyorlar yandık, kuşlar yok, veba oldu. Salmonella oldu, E. coli oldu. Olur arkadaşlar. Ben iki buçuk üç sene oldu neredeyse kuş sokmuyorum hiç kümesime. Benim kümesimden gider ama kümesime gelmez. Ben zaten kolay kolay kuş almam arkadaşlar öyle her yerden. Anca gider seyrederim. Üç günde bir, dört günde bir, iki üç kere seyrederim, kuşu havada alırım yani. Siz de öyle yapın. Kümesinize kuş sokmayın sürekli. Ha, getirdiniz güzel bir kuş. üç dört gün böyle şey yapın. Ne onun adı, karantina.
Maşallah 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 maşallah.
Video çekiyorum şeye ya. YouTube'a. Bizim maşallah kuşlar yabancı gördüler mi böyle. Şimdi hep bana alışkınlar ya. İşte böyle arkadaşlar. Dediğim gibi bakarsanız bağ olur, bakmazsanız dağ olur. Yan komşuyu gördüler hemen ürktüler. Ürküyorlar, ne yapsınlar? Yılın üç yüz altmış beş günü benimle beraber kuşlar. Ay maşallah küçücük yavruya bak. Çat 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 çat. Aferin sana be. Ön perçemli.
Arkadaşlar dışarıdan kuş sokarsanız yine söylüyorum, tekrarlıyorum. Aynı şeyi memesiniz papağan gibi tekrarlıyor. üç dört gün bir hafta böyle gözlemleyin kuşu, kapatın. Ama bir çift ama iki çift. Ondan sonra kendi kuşlarınızın içine sokun. Vallahi taşıyıcı olurlar. Ondan sonra zaten bu havalar hastalık havası. Hep söylüyorum. Bu havalar hastalık havası. Salmonella olur, dış çiçek, iç çiçek, kursak mantarı. Bu sıcak havaların şeyi o. Bir de kuşlarınız sıkılırsa stresten de yapıyor. Yani hep alışkın kuşlar açılmaya, açmazsanız üç dört gün bu sıcaklarda ya da havalandırmalarınız kötüyse kuş stres yapar. Dış çiçek, iç çiçek, kursak mantarı bilhassa. Bunlar için tedbir, tedbir amaçlı işte biz kullanıyoruz. Rondazol kırk, dördün biri mix. Ha ben şimdi yazın bu havalarda zaten bırakmıyorlar ki. Aferin size. Aferin, bırakmayın beni. Beni konuşturmayın. Yazın bu havalarda haftada üç gün, iki gün, üç gün bol şey veririm arkadaşlar. Semizotu, ne onun adı, maydanoz, roka. Güzel bir doğrayın onları ufak ufak. Dün akşam vallahi bir tepsi verdim, üç dakikada bitirdiler. Semizotunu, maydanozu, rokayı bir arada doğrayın. Biraz tuz, hafif tuz, tuz ama. Yani şey değil. Ne onun adı, çok tuzlu değil. Biraz pul biber, verin suyu, verin kuşlara bile verin suyu, bak ne oluyor kuşlar nasıl neşeleniyor. Zaten e, semizotu hem vitamin hem kursaklarını temizler kuşların. Çünkü kuşların dışkıları tek yerden olduğu için haz-, hazmetmeleri gerekiyor arkadaşlar. Benim nacizane tavsiyem arkadaşlar. Bakın ben semizotuna para vermiyorum. Maydanoza para vermiyorum. Bahçede ekili benim. Maydanoz, semizotu. Rokayı da alayım iki demet işte aralarına. Bunlar hep yavru bakın. Şu inen yavru. Yavruş mu yavruş. Yakında o da başlar uçmaya. Maşallah duramıyorlar yerlerinde. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Ben şunları kapatayım, yemleyeyim. Hava kararıyor çünkü.